Aslında itiraf etmiştir. Bitişik nizam ateş ederek Çetin Kaya'yı vurduğunu, silahsız bir insanı bitişik nizamla vurulması ve elleri kelepçeliyken açıkça kasten insanı öldürme suçu nitelikli halidir.
Polis Selçuk Ergen elleri kelepçeliyken Çetinkaya'ya bitişik nizam ensesinden ateş etmiş. Duruşmada beyanda etti. Raporla da tespitli. Çetinkaya davasında ilk duruşma görüldü. Kasten öldürme suçundan yargılanan sanık polis Selçuk Ergen duruşmada dördüncü kez ifade değiştirdi. Ailenin acısı taze. Avukatın hemen yanında duran Çetinkaya'nın babası, ailesi yaşananları gözleri yaşlı takip etti.
Bu insanların vicdan acısını, bu insanların üzüntüsünü elbette gideremezler ama hafifletmenin tek yolu var. Sahici bir yargılama, gerçekten gerekli cezanın verilmesi.
En ağır şekilde cezalandırılması. Bunun için de yetkililer gereken her şeyi yapacağını inanıyorum inşallah ki.
Tam 10 ay önce sokak ortasında polis tarafından vurularak öldürüldü set çalışanı Çetinkaya.
Ve Çetin arabada duruyor. Polisler in dediğinde iniyor. İki eli birden kelepçeleniyor. Arabaya yaslanıyor. Ve bu sırada kafasına, ensesinden bitişik nizam ateş ederek öldürülüyor. Şimdi hem bir benzincinin kamera kaydı hem hastane kamera kaydında çok açık şekilde görülüyor.
29 Kasım 2021'de İstanbul Kadıköy'de en işlek noktalardan biri olan Fahrettin Kerim Gökay Caddesi'nde Göztepe Süleyman Yalçın Hastanesi'nin hemen önünde yaşandı olay.
Olay sonrası etraftaki kameraların birçoğu her nasılsa ya çalışmıyor ya bozulmuş. Mobese olay yerini görmüyor. Cinayetin önünde işlendiği minibüsün hard diski bozuluyor. Neredeyse bütün deliller karartılmaya çalışılıyor. Neyse ki iki tane kamera görüntüsü kurtarılabildiği için bugün polis memuru tutukluluğuna devamına karar verildi.
Dosyaya iki tanık eklendi. O anda minibüsten inen yolculardan biri ilk duruşmada ifade verdi. Minibüs şoförü ilk duruşmaya gelmedi. Sanık polis de Paşa Kapısı cezaevinden Segbis'le bağlandı.
Kim olursa olsun en yüksek oranda cezalandırılmasını istiyoruz.
Duruşmayı milletvekilleri ve Sinema TV Sendikası da takip etti.
Bu davanın yani bir kaza kurşunu olmadığını kamuoyunda diri tutmaya çalışıyoruz.
Ailenin avukatı Özgür Urfa dosyada iki önemli detaya dikkat çekti. Çetinkaya'nın iki bileğinde de yara izi adli tıp tarafından tespit edildi. Oysa ölüme neden olan polis Çetinkaya'nın bir elinin kelepçeli olduğunu, diğer eliyle de kendisine direndiğini söylemişti. Şimdi ise yağmurdan dolayı elinin kaydığını, silahın patladığını iddia etti. Bu dördüncü ifade değişikliği.
Sanık da ifadesinde kabul etti. O polis memurları da kabul ediyor. Yani okumadıkları bir, görmedikleri bir olaya dair tutanağa imza atmışlar. Ama daha vahim ise o tutanaktaki bir diğer imza ise sanık polise ait.
Yani cinayeti işleyen katil zanlısı olayın soruşturmasını da kendisi yürütmüş, olay tutanağını kendisi hazırlamış, kendisi imzalamış. Kendi beyanında gece 10.30'da gözaltına alındığını ve nezarette tutulduğunu söylüyor. Ama biz tutanaktan görüyoruz ki gece saat 2'deki imzalanan tutanağı kendisi düzenliyor. Ve yine kendi beyanına göre cinayet silahı cebinde duruyor.
Olay tutanağı da soru işaretleriyle dolu. Çünkü polisler hiç görmedikleri bir olaya dair tutulan tutanağa imza atmışlar.
Daha vahim ise o tutanaktaki bir diğer imza ise sanık polise ait. Yani cinayeti işleyen katil zanlısı olayın soruşturmasını da kendisi yürütmüş, olay tutanağını kendisi hazırlamış, kendisi imzalamış. Kendi beyanında gece 10.30'da gözaltına alındığını ve nezarette tutulduğunu söylüyor. Ama biz tutanaktan görüyoruz ki gece saat 2'deki imzalanan tutanağı kendisi düzenliyor. Ve yine kendi beyanına göre cinayet silahı cebinde duruyor.
Önümüzdeki duruşmada diğer tanık minibüs şoförü dinlenecek. Yeni duruşma tarihi ise 28 Aralık.